Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı turuna Kütahya Simav'da kaldığı yerden devam ediyor. Şu anda yanımızda başarılı bir beyefendi var. Halil Bey ile birlikteyiz. Kendileri Simav bölgesinde tekstil alanında faaliyetlerini gösteriyorlar. Firmalarına konuk olduk, yapmış olduğumuz ürün, ürün grupları, çalışmalar ve daha fazlasını kendilerinden hep birlikte detaylı bir şekilde dinleyeceğiz. Röportajımıza başlıyoruz. Öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. İyiyim çok şükür, sizler?
Bizlerdeyiz. Çok teşekkür ediyorum Halil Bey. Tabii ki de buradaki ürün, ürün gruplarını, çalışmaları sizlerden dinleyeceğim. Ama öncesinde biraz sizleri tanımakla başlayalım. Bu sektöre atılım nasıl oldu? Bu serüven nasıl başladı? Sizler ne kadar zamandır tekstil sektöründe varsınız?
1978 Kütahya Simav doğumluyum. 15 yaşıma kadar Simav'da ikamet edip 1994-95 yıllarında İzmir'de bu işe başladım. 20 yıl gibi bir süre İzmir'de kaldıktan sonra kendi memleketimde bu işi yapmaya karar verdim. Geldiğimizde 25 kişiyle başladığımız serüvende 10 yıl sonunda 325 kişiye ulaştık. Hedeflerimiz var, hayallerimiz var Simav'la ilgili, işletmemizle ilgili. İnşallah Allah nasip ederse Simav'da 1000 kişiye istihdam sağlamak istiyoruz. Kendi ürünümüzü, kendi markamızı oluşturuyoruz işletmemizin. Aynı zamanda işletmemiz Bursa'da bir iş yeri var. Burada da mobilya sektörüyle ilgili ihracatlarımız başladı. Simav'dan dünyaya kendi markamızı tanıtmayla adına güzel şeyler yapmaya devam edeceğiz inşallah.
Aslında güzel bir yolculuğa çıkıldı şu anda. Tabii çok az başlamışken şu anda hani kat etmiş olduğunuz yol oldukça fazla. Tabii ki de meşakkatli ve zor da bir yolculuk olmuştur eminim ki. Şimdi genel anlamıyla ben firmanızda çıkartmış olduğunuz ürün, ürün gruplarını sizlerden dinlemek istiyorum. Tekstilin hangi alanında varsınız şu anda?
Biz mont yelek grubunda, elyaflı mont yelek grubunda varız. Bu konuda da iddialıyız. Ayda 70.000 kapasiteyle çalışıyoruz. 325 personelle. Türkiye'de de sıralı firmalar arasında yer aldığımızı düşünüyorum. Hedeflerimiz daha yüksek. Bir numaraya yerleşmek. Kendi markamızı, kendi montumuzu Avrupa'ya pazarlamak.
Şu anda o zaman genel anlamıyla çocuk montları ve yelekleri değil mi?
Evet.
Çocuk montları ve yelekleri üzerine burada ürün grupları çıkıyor. Şu an sizler de zaten biz röportajı gerçekleştirirken hemen arka planda, arkamda örneklerini görüyorsunuz. Birazdan ekranlarınızda çok daha detaylı göreceksiniz. Şu anda ortalama kaç kişilik bir kadroyla hizmet veriyorsunuz?
Toplamda 325 personelimiz var şu an. İnşallah daha da büyütmeyi hedefliyoruz.
Bu anlamda aslında çalışmış olduğunuz sektörde önemli olan noktalardan bir tanesi mutlaka ki işçiliktir. Sizler bu konuda işçiliğinize güveniyor musunuz peki firma olarak?
Hem işçiliğimize hem kalitemize bu konuda kendimizi bu konuda iddialıyız. İnşallah çok daha başarılı olacağımızı düşünüyorum. Çünkü ekibimize bir kere güveniyoruz. Çalışma arkadaşlarımıza güveniyoruz. Yola çıktığımızdan bugüne kadar bu işletmeyi bu noktaya getiren bütün çalışma arkadaşlarımız olduğunu düşünüyoruz. İyi bir ekiple, ekip ruhuyla başaramayacağımız hiçbir şeyin olmadığını düşünüyorum. İnşallah bizim önümüzde hedeflerimiz, hayallerimiz var. Bunları da birlikte aşacağımıza inanıyorum.
Aslında genç ve dinamik bir kadroyla çalışıyorsunuz sizler, müdürleriniz olsun. Güzel, dinamik, baktığınızda zeki bir ekiple burada faaliyetler sürüyor. Çünkü gerçekleşen ürünlere, çıkan ürünlere ben göz atma fırsatında bulundum. Oldukça güzel ürünler mutlaka ki tabii ilerleyen dönemlerde belki çok daha fazla geliştirilecektir ya da farklı ürünler de yelpazenize katabilirsiniz. Şimdi kendi markanızla alakalı peki neler yapmak istiyorsunuz? Bunları da dinlemek istiyorum sizlerden. Kendi markanızla alakalı kurmuş olduğunuz hayaller ya da koymuş olduğunuz hedefler neler?
Kendi markamızla ilgili sadece montla sınırlı kalmayıp çocuk grubu ile ilgili pantolon, tişörtüdür, yağmurluğudur, bu tarz bütün çocuk grupları ile ilgili yapılabilecek her şeyi kendi markamızda buluşturup Avrupa'ya satmak istiyoruz. Bununla ilgili bir çalışmamız var. Hayırlısıyla. Genç ve dinamik, sizin de anlattığınız gibi kadromuz var. Hem çalışanlarımız hem üretim müdürlerimiz, genel müdürlerimiz bu konuyla ilgili hem ekibimize güveniyoruz hem de kendimize güveniyoruz. Tecrübeliyiz bu konuyla ilgili. Başaracağımıza inanıyorum Allah'ın izniyle.
Evet. Burada o zaman sadece montlar olmayacak sizlerin markasında. Tabii farklı ürün gruplarında bulunduracaksınız. Peki genel anlamıyla neden sizle çalışmalılar ya da neden sizleri tercih etmeliler? Neden Özmay?
Neden Özmay? Çünkü Özmay bir aile şirketi. Özmay çalışanlarına çok önem veriyor. Çalışma arkadaşlarımızla birlikte ben bir şeyleri başardığımıza hep inanıyorum. Birlikte çok güzel şeylere imza atabiliyoruz. Neden Özmay'a gelince de Özmay Simav'da geldiği günden bugüne kadar hep üzerine koyan, çalışan arkadaşlarımızın hak hukuklarını koruyan, daha onlara daha iyi imkanlar sunmak için gecesini gündüze çalışan bir firma. Bu konuyla ilgili hem çalışma arkadaşlarım hem yönetici kadrom daha iyi şartlar oluşmasıyla ilgili çok çalışıyoruz. Biz de diyoruz ki bizim de çalışmak ayrıcalıktır diye. İnşallah Allah nasip ederse bu kapasitemizi 1000 kişiye bu kadromuza çıkartmak istiyoruz.
Peki şu ana kadar almış olduğunuz tepkiler nasıl Halil Bey? Nasıl geri dönüşler alıyorsunuz? Bu geri dönüşler sizleri mutlu memnun ediyor mu?
Kesinlikle bu durum geldiğimiz noktadan bugüne kadarki durum bizi onur ediyor. Neden? Geldiğimizde başladığımızda 25 kişilik bir serüven bugün 325 kişiye ulaşmış. Bugün çok rahatlıkla 1000 kişi diyebiliyorsak eğer, işte bugünlere kadar gelirken ki süreçte başarılı olduğumuzla ilgilidir. Ben bu konuyla ilgili Hep söylüyorum, çalışma arkadaşlarımın azmi, hırsı bizi bu noktaya taşıyor işin açıkçası. Güzel bir ekibimiz var. Bu ekiple de çok şeylerin başaracağımıza inanıyorum.
Kullanmış olduğunuz bir web sitesi ya da bir sosyal medya hesabı varsa işletmeye ait adını izleyenlerimiz için lütfen söyleyelim. Onlar da sizleri incelesinler, baksınlar.
Bizlere ÖZMAY Grup olarak araştırdıklarında bize ulaşabilirler.
Detaylı bilgilendirmeyi zaten sizlerle iletişime geçtiklerinde de alabiliyorlar. Bunlar için ÖZMAY Grup adı altında yapmış olduğunuz aramalarda Instagram hesaplarında ya da web sitelerinde burada Halil Bey ve ekibine gönül rahatlığıyla ulaşabilirsiniz. Programımıza katıldığınız için sizlere teşekkür ediyorum. Bitirmeden önce bizlere, sizleri hem yurt içinden hem de yurt dışından izleyen izleyicilerimize söylemek istediğiniz birkaç notunuz varsa onları alıp röportajımızı sonlandıracağım.
Geldiğiniz için özellikle teşekkür ederim. Bizler Simav'da, Kütahya'nın Simav ilçesinde kendi markamızı dünyaya tanıtmak adına bir yola çıktık. İnşallah bu yolda başarılı oluruz. Bizi izleyen arkadaşlarımız bizi takip etmeye devam etsinler. İnşallah birkaç yıl sonra işletmemiz bir başka noktada olacağına inanıyorum. Başarılı olacağımızı düşünüyorum. Sizlere çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Bizler güzel bir röportajın daha sonuna geldik sevgili izleyenler. Sizler ekranlarınızda birazdan buradaki ürün ürün gruplarını çok daha detaylı göreceksiniz ama mutlaka ki detaylı incelemeler için sosyal medya hesaplarına ve web sitelerine göz atın diyoruz. Programımız kaldığı yerden yolculuğuna Kütahya'da devam edecek. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.